Ne kadar yüksek bir servete malik olursa olsun, bayi, dellalı, usulü bey-u şiraya aşina olmazsa, zilyet, bulunduğu kıymetdar hazinenin müştemil ve muhtevi bulunduğu emtiayı layıkıyla aleme ilan ve enzara ammeye vazedemez.
Tabir Osmanlıca da <clears throat> şu cümlenin tam karşılığı, yani <clears throat> sattığınız, imal ettiğiniz bir mal hakikat noktasından ne kadar kıymetdar, ne kadar sanatlı, ne kadar maharetli olmuş olsa bile onu pazarlama teknikleriyle muhataplara ulaştırmak lazım. Bak, her hakikat tebliğe muhtaçtır. Bak, bu bir kanun.
Evet.
Kur'an'da bir ayet var. Feste bime tu'mer diyor Cenab-ı Hak Peygamberimize. Bu ayetin manası çatlatırcasına konuş. Öyle konuş ki muhatabını tuz buz et ve erit. Peygamberimiz Mudarı kabilesi, süt annesi Mudarı'ydı. Mudarı kabilesi Arapçayı en güzel konuşan kabile. Yani İstanbul Türkçesi gibi.
Evet.
Allah hazırlıyor ya. Peygamberimiz buyuruyor, ben Arap'ın en beli konuşanıyım. La fahr, fahr yok. Bütün güzellikler Allah'ındır. Bu tebliğ noktasından önemli. Çatlatırcasına konuş. Peygamberimiz eğer ben ahir zamanda Deccal'a yetişmiş olsaydım ona ilimle, hikmetle, mantık ve muhakeme ile, delil ve hüccetle konuşurdum. Bak, bak, Kur'an dahi neye muhtaçtır? Bak, tebliğe muhtaçtır. Ayet bak. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Ey örtülere bürünmüş Nebi, kalk. Kalk, anlat. Etrafını korkut. Bak. Onun için <clears throat> Müslüman burada yani tebliğ ciddiyeti noktasından Müslüman davasının hakkaniyetini ilimle, mantıkla, muhakeme ile, delil ve hüccetle ibraz etmesi, gözlere göstermesi lazım. İşte bu sıra önemli. Kur'an'ın 350 bin tefsiri yazılmış. Daha da yazılıyor mu? Bitti mi? Hayır, bitmedi. Evet. Evet.
<clears throat> Burada tabii şu ölçü var. Bunlar Kur'an tefsiri. Ben bazen gençlere söylüyorum. Okuduğun senin değildir. Anladığın senindir. Anladığın da senin değildir. Yaşadığın senindir. Yaşadığın da senin değildir. Bir ömür boyu yaşattığın senindir bak. Allah ayağımızı kaydırmasın.
Amin.
Peygamberimiz buyuruyor, insan diyor gider gider cennete bir karış kalır, cehenneme düşer. Gider gider cehenneme bir karış kalır, tövbeyi nasuh eder, Allah'a döner, cennete girer. Onun için <clears throat> din istikamet ciddiyetidir. Din istikamet ciddiyetidir. Kur'an'ın hakikatlarını tebliğ etme noktasında her Müslümanın derecesine göre sorumluluğu vardır, görevi vardır. Çünkü bu hakaik-i nisbiye, hani bir insan aynı zamanda hem babadır, hem amcadır, hem dayıdır, hem aynı köydendir, hem aynı şehirdendir, değil mi? Hem asker arkadaşıdır, hem okul arkadaşıdır. Bütün bunlar rabıtalar. Bu rabıtalar içerisinde İslam'ı yaşamak ve fiilen yaşatmak, tebliğ etmek, hakikati Kur'ani'yi böyle muhakemeyle aklı ikna etmek, kalbi de işba etmek, doyurmak. Yani aynı bugünkü ticari malların şeyle, pazarlama tekniğiyle şey edilmesi gibi, tam edilmesi gibi. En güzel bir pazarlama. En güzel bir pazarlama nedir? Bak, içinde yalan olmayacak. Din istikamet ciddiyetidir. Şov da olmayacak. Enaniyet, kibir, efendim, kendi fazilet ve kemalatını başkalarına ihsas ettirmek öyle değil. Hak namına, hakikati Kur'an'ı namına konuşmak. Bir Müslüman, bakın, çok önemli bir ölçü. Bir Müslüman konuştuğunu yaşayacak. Yaşadığını da konuşacak. Bir Müslüman konuştuğunu yaşar, yaşadığını da konuşursa o yaşayan bir hakikat olur. Ustada soruyorlar ki bize en lazım nedir? Cevap, istikamet, doğruluk. Doğruluk.
Sıdk.
Sıdk. Sıdk.
Peygamberimizi Hatem-i Enbiya derecesine çıkartan, bütün peygamberlerin fevkinde bir makam-ı âliye yükselten sırrın arkasında ne vardır? Sıdk ve doğruluk. Bakın, Peygamberimiz 3 kere din muamelattır, din muamelattır, din muamelattır. Doğruluk. Sahabe sordu, ya Resulallah, taaccüp manasında. Hani sahabelerde böyle ehli velayet gibi keşf ve keramet çok istisna. Sahabelerin büyüklüğü sıfatlarının büyüklüğüdür. Bak, sıdk, doğruluk, hakperestlik, şefkat, aşk-ı İslamiyet, davayı Kur'aniye, hamiyeti imaniye. <clears throat> Ya Resulallah, Müslüman korkak olabilir mi? Peygamberimiz Efendimiz olabilir. Korkaklık bazı fıtratlara ilişebilir. İkinci soru, Ya Resulallah, Müslüman cimri olabilir mi? Mümkün olabilir. Üçüncü soru, Ya Resulallah, Müslüman yalan söyler mi? Müslüman yalan söylemez. Bu sahih hadis. Peygamberimiz buğday şeyine girdi, pazarına, elini soktu, çuvala eli ıslandı. Aldatan bizden değildir. Aldatan bizden değildir ya. İşte bugün tabi tebliğ farz. Tebliğ farz. Tebliğ bu asırda farz-ı ayn. Muzaaf kat kat farz. Peygamberimiz bakın bir rivayette Ebu Cehil hakkında buyuruyor ki her ümmetin bir firavunu vardır. Benim ümmetimin firavunu Ebu Cehil'dir. Ebu Cehil'in risalet gözüyle Müslümanların firavunu olduğunu bildiği halde Peygamberimiz 500 kere Ebu Cehil'e İslam'ı anlatmış. Allah'ı anlatmış. Niye? Çünkü tebliğ farz bir ibadettir. Tebliğ başkadır, tesir başkadır. Allah tesiri peygamberlere de vermemiş. Bak, işte Resulullah öz amcası. Ebu Leheb. İşte İbrahim Aleyhisselam babası. İşte Nuh Aleyhisselam oğlu.
Oğlu.
Bak. Tebliğ farz bir ibadettir. Ben iman hakikatlarını muhatabıma anlatırım. Ondan sonrası bana taalluk etmez. Onunla Allah arasında. Tesiri Allah peygamberlere vermemiş. Bak. Hazreti Ömer bir gün Mescid-i Nebevi'den içeri girerken baktı.
Bilal Habeşi böyle mescitte şey yapıyor. Raksa kalkmış, Mevleviler gibi böyle dönüyor. Görünce Hazreti Ömer mizacı sert, hammiyeti dinesi yüksek, izzetine dokundu. Sen Resulullah'ın mescidinde nasıl böyle pervaz edersin diye. Tabi geldi, ya Resulallah ben Bilal'ı gördüm, şöyle yapıyordu falan. Peygamberimiz hakim. Ya Ömer, peki hikmetini sordun mu? Ya Resulallah sormadım. Çağırdı Bilal Habeşi'yi. Sen mescitte şöyle şöyle yapmışsın. Nedir bunun hikmeti? Bilal Habeşi buyurdu ki, ya Resulallah ben düşündüm. Cenab-ı Hak sana her şeyi vermiş ama bir şeyi vermemiş. Ya Resulallah, Allah sana her şeyi vermiş ama bir şeyi vermemiş. Hidayeti senin eline vermemiş. Ben düşündüm, eğer hidayet Muhammed'in elinde olsaydı benim gibi Habeşi köleye Muhammed'in hidayeti erişir miydi, erişmez miydi? Ben Cenab-ı Allah'ın Hadi isminin tecellisini düşündüm, cuşu huruşa geldim zevkimden, pervaz oldum, döndüm deyince Peygamberimiz istihsan etmiş. Bakın, evet. Tebliğ. Tebliğ ne? Farz. Farz bir ibadet. Biz tebliğimizi yapacağız. Tesir. Tesir bize ait değil, Allah'a.
Allah'tan.
Şimdi tabii tebliğ güzel ama tebliğden belki 100 derece daha güzel olan ne? Temsil. İslam'ın güzelliğini hayatında fiilen sergilemek. İşte haza Muhammed'i. Müslüman böyle olur. Bizim Ziya Hoca diye Erzurum'da bir kimya hocamız vardı. Daha da yaşıyor. Epeyce yaşlandı. Allah sıhhat afiyet versin. Çok güzel böyle iman hakikatlerini bilen, Erzurum Lisesi'nde belki binlerce öğrenciye imanı İslam'ı anlatan bir insan. Terzi dükkanında falan oturuyoruz. İki tane genç dükkana gelmişler, pantol yaptıracaklar. O arada Ziya hocamız da o terzi dükkanının önünden geçiyor. Tabii o öğrenciler o terzinin Ziya Hoca'yı tanıdığını bilmiyor. Ziya Hoca böyle camın önünden geçince o iki öğrenci, lise öğrencisi terziye dönmüş, demişler ki dünyada Müslüman oldun mu bunun gibi olacaksın. İşte bizim hocamız. Dünyada Müslüman oldun mu işte bunun gibi olacaksın. Şimdi bugün İslam aleminin en ciddi meselesi tebliğ değil, temsil.
Temsil.
İslam'ın güzelliğini hayatında fiilen sergilemek.
Bu manaya çok muhtacız ya. Ya. Çok muhtacız. Bak şimdi bakıyorsun adam böyle konuşuyor. Böyle de yaşıyor. Tam ters. Ters. Maalesef ya.
Bir misal anlatmıştınız abi, hikmet ve şefkatle dalgıç yüz.
Evet. Yani bu ismi Rahim, yani tebliğ manasının ifa ve icrası iki esmayı hikmeten iktiza ediyor. Yani tebliğ görevini, mesela şimdi bir adam dişçi, tamam, diploma aldı, şey açacak, muayene açacak. O dişçi şey olmazsa, koltuğu olmazsa diş çekebilir mi? Çekemez. Değil mi? İlla hasta orada oturacak, aletler olacak. Onlarla şey eder, çeker, biçer, takar, yerleştirir. Yani dişçinin görevini ifa etmesi için ona o alet ve o koltuk lazım mı? Lazım. Lazım ve elzem. Bak, şimdi imanı, Kur'an'ı, İslam'ı bu genç nesillere, bu lakayt insanlara, dinden ırak uzak insanlara aktarma noktasından müminde iki sıfatın içtima etmesi gerekiyor. İki esmaya mazhariyet lazım ve elzemdir. Biri ismi Rahim, öbürü de ismi Hakim. Bunu biraz açalım. Şimdi düşün, bir anne, 2-3 tane çocuğu var. 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında. Geldi şurada efendim barajın kenarında piknik yapıyor. Semaveri yaktı, çay içecek. O efendim semaverle meşgul olurken çocuklardan birisi yuvarlansa şeye düşse,
Suya.
suya düşse. Bakın şimdi anne, değil mi? O çocuk şimdi batıyor, çıkıyor. Şimdi annede ismi Rahim'in tecellisi var mı?
Var.
O çocuk ölmeden anne ölür ya. Bak. İsmi Rahim. Onu kurtarmak adına 1000 tane ruhu olsa feda eder mi? Eder. Şefkat ziyade. Ama hikmet yoksa, yani yüzme bilmiyorsa, o şefkatın yoğunluğu o çocuğu batmaktan kurtaramaz.
Kendisi de batar.
Kendisi atar, çocuk da gider, kendisi de gider. Ama hemen yanında dünya şampiyonu, dalgıç bir insan var, profesyonel bir insan var, kurtar. Ama adamda teknik var, hikmet var ama şefkat yok. Tohona mı para verdin? Bu soğukta suya mı girilir?
Allah muhafaza.
Yine çocuk battı mı?
Evet.
İkisinin içtima etmesi lazım. Raufun Rahim ismi. Bakın. Şimdi şu gençliğe bakın.
Müstesnalar ayrı. Ama bakın şu gençliğe, başı aşağıda, ayağı yukarıda. Gülerek, eğlenerek cehenneme gidiyor, haberi yok. İsmi Rahim. Ahiret namına şefkat. İsmi Rahim. İsmi Rahim'in yanında da İsmi Hakim. Adamın itikatla ilgili problemleri var. Onlara ilimle, mantıkla, muhakemeyle, delil hüccetle cevap vereceksin.
Cevap verecek.
Aklını ikna edeceksin, kalbini de doyuracaksın. Bu noktadan her Müslümanın tebliğ ve temsil sorumluluğu var. Her Müslümanın var. Derecesi nispetinde var. İşte bu manayı içinde duymak. Ben gençlere söylüyorum, Almanya'daydık bu ayın sonunda falan. Böyle programdan sonra bana dedi ki hocam bize böyle unutamayacağım bir cümle söyle de zihnimize kazalım. Hafızamıza yer etsin. Ben dedim size 3 tane cümle söyleyeceğim. Bir, yanmayan yakamaz. Yanmayan yakamaz.
Yakamaz.
Tutuşmayan tutuşturamaz. İslam'ı dava edinmeyen İslam'ın problemlerini çözemez. Bakın şimdi bugün İslam aleminde perişan, gençliğimiz perişan. Kim bunlara sahip çıkacak? Bir şiir var. Kim söylemiş önemli değil. Ne söylemiş önemli. Adam biri demiş ki ben yanmayacağım. Sen yanmayacaksın. Peki kim aydınlatacak? Onun için bugün İslam bak ya Allah'ın dinini hasbi yaşayan Hakikat-ı Kur'aniye'nin fedailerini bekliyor. Marifetin fedaisi, uhuvvetin fedaisi, Hakikat-ı Kur'aniye'nin fedaisi.
Hizmet.
Yandımsa İslam'ın derdine yandım manasında gençler ayağa kalkarsa inşallah İslam alem dirilir mi?
İnşallah.
Dirilir. Bunu rahmetiyle de bekliyoruz.
İnşallah.
Bu manada gençler de var. Allah onların sayısını çoğaltsın.
Amin.
Bu manayı bak böyle hasbilik, fıtrilik ve safilik içinde ihlasla, saffetle, samimiyetle Bu gençliğin önüne düşer, bu hakikatleri tavim edersek fıtrat, bak fıtrat kabul eder mi? Eder. Sahip çıkar mı? Çıkar. Bak, ya, bakın. Şimdi asr-ı saadete bakın. Ne? Resulullah'tan önce ne? Bak, pisliğin her şeyi var. Günahın her şeyi, ihanetin her şeyi var. Diri diri evlatlarını toprağa gömmüşler ya.
Gömüyor.
Bak. Tam insanların tefessüh ettiği zamanda Hakikat-ı Muhammediye, davayı Muhammediye. Ya bak. Hadisat-ı Muhammediye. Hadisat-ı Muhammediye kainatın en büyük meselesidir. Cehennemden de kurtulmak beşerin en ciddi görevidir. Allah akıbetimizi muhafaza etsin.
Amin. Amin. Amin.
Dinin ilası ibkası için çalışan, hasbi, gayretli, faal, müstakim, nurlu hakikatler gençlere ihtiyaç var.
Amin.
Allah onları ziyadeleştirsin.
Amin.
Onların hamiyetini de büyütsün, ziyadeleştirsin.
Amin.
İslam'a hizmet ruhu ile Allah bu ümmete inşirah ve inbisat versin.
Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.